Merhaba arkadaşlar, İndirim Avcısı'na hoş geldiniz. Bugün size harika bir teknoloji ürününden bahsedeceğim. Yui K yirmi iki dokunmatik L E D ekranlı araç ve ev tipi mini buzdolabı. Bu mini buzdolabı yirmi iki litre kapasitesiyle hem evde hem de araçta kullanım için ideal bir çözüm sunuyor. Öncelikle bu buzdolabının dokunmatik L E D ekranı gerçekten dikkat çekici, şık ve modern bir tasarıma sahip. Bu sayede hem estetik hem de fonksiyonel bir ürün. Ekranın üzerinden kolayca sıcaklık ayarlarını yapabilir, ne kadar soğutmak istediğinizi rahatlıkla seçebilirsiniz. Özellikle yolculuklarınızda ya da kamp yaparken yanınıza alabileceğiniz mükemmel bir arkadaş. Kompakt boyutuyla bagajınıza ya da yanınıza rahatça sığar. Ama bu küçük tasarımıyla büyük işler başaran bu buzdolabının özellikleri bunlarla sınırlı değil. Evde de kullanabileceğiniz bu mini buzdolabı, ofiste ya da küçük bir mutfakta da yer kaplamadan kullanabileceğiniz bir ürün. Eğer bir çay, kahve ya da atıştırmalıklarınız varsa onları soğuk tutmak için harika bir seçenek. Aynı zamanda makyaj ve kozmetik malzemelerinizi de muhafaza edebileceğiniz harika bir ortam sunuyor. Küçük boyutlu olmasıyla odanızda istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bu ürünün fiyatına ve indirimine de göz atmayı unutmayın. Eğer bu mini buzdolabını beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.